Şu an yeterli.
Balıktan damızlık üretimi.
O derenin yönetimi garanti altında.
Garanti Evet.
Balıktan kimseye zarar gelmez.
Şeyde Kopanın bahçesi bahçe diyorsunuz herhalde. Diyelim. Hayırlı bereketli olsun diyelim.
Evet, çok da bekletmeyelim. Şu anda Mersin ilimize bağlı Çamlıyayla ilçemizdeyiz. Çamlıyayla ilçemizde Kadıncık Vadisi'ndeyiz. Bu vadi içerisinde çok önemli bir istasyonumuz var. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne bağlı Alabalık Üretim ve Yetiştirme İstasyonu var. Ve şu anda ülkemizdeki 3 istasyondan birisi. Bu büyüklükte 3 istasyon var. O 3 istasyondan birisi. Bunlardan biri Trabzon'da, biri Bolu'da, birisi de Mersin ilimizin Çamlıyayla ilçesinde Kadıncık Vadisi'nde bulunuyor. Tabii bu tesiste alabalık üretiliyor, alabalık yetiştiriliyor. Özellikle de 2006 yılında Tarım ve Orman Bakanlığımız Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından başlatılan bir proje var. Bu proje ile doğal alabalık yetiştirme ve orman içi suların balıklandırılması projesi. Bu proje ile bu istasyona da daha kapasite genişletmek, kapasitesini daha da arttırmak suretiyle önemli bir misyon veriliyor. Bu misyon orman içi sulardan derlenen damızlıkların, damızlık balıkların burada tekrar üretilmesine, balık üretilmesine sevk edilmek suretiyle ve belli bir süre istasyonda tutulduktan sonra tekrar doğal yaşama alabalıkların kazandırılması hedefleniyor. Bu bağlamda 2009 yılında Mersin Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi ile de bir protokol imzalanmış. Bu protokol çerçevesinde bilimsel çalışmalara biraz daha ağırlık verilmiş. 2015 yılında ise bu istasyonun kapasitesinin daha da arttırılması kararlaştırılmış. Ve 12'si yavru, 8'i de damızlık olmak üzere 20 beton havuz tesis edilmiş. Havuz sayısı 20'ye çıkartılmış. Fiberglass 60 tank tesis edilmiş, kurulmuş ve ayrıca 12'de bunların muhafaza edileceği, kuluçka döneminde muhafaza edileceği dolaplar tesis edilmiş. Biraz önce tesisimizi gezdik ve bu sistemin çok ahenkli bir şekilde çalıştığını gördük.
Orman içlerindeki sulardan derlenen balıkların burada tabii kendi özel tekniğini uygulamak suretiyle üretilmesinin akabinde bugün olduğu gibi yetiştirilen alabalıklar gene doğal yaşama kazandırılıyor. 2010 yılından bugüne toplamda 12 milyonun üzerinde yaklaşık 12,5 milyon alabalık bu sulara kavuşturuldu. Ve burada da şöyle de bir ayrıntı var. Balıklar alındıkları sulara tekrar yeniden döndürülüyor. Örneğin Kadıncık Vadisi'nde bu yıl içerisinde 300 binin üzerinde yavru balık buraya tekrar kazandırıldı, kavuşturuldu. Buradan alınan damızlık balıklardan üretilen alabalıklar. Yapılan çalışmalar neticesinde istasyonumuzun kapasitesi 1 milyon 100 bin alabalığa ulaştırılmış. Yani yıllık bizim bahçe tesislerimizde, bahçe doğal alabalık üretim ve yetiştirme tesislerimizde 1 milyon 100 bin balık üretiliyor ve süresi içerisinde doğal yaşama kavuşturuluyor. Gerçekten özellikle de burada yetiştirilen kırmızı benekli alabalığın değeri çok yüksek. Bu bağlamda doğal dengenin sağlanması, doğal yaşamın korunması ve sürdürülebilirliği hedefleniyor. Balıkların suda takibi, nehirlerde takibi, derelerde takibi de yapılıyor ve bununla ilgili özel bir markalama sistemi uyguluyor ilgili teknik personel. Boya marka dediğimiz bir uygulamayı gerçekleştiriyor ve süreç içerisinde çalışmaların neticeleri, doğal yaşama ne kadar uyum sağlayıp sağlayamadıkları, ne kadar sürdürülebilir olduğunu da gene Doğa Koruma Milli Parklardan ilgili uzman ekipler takip ediyorlar. Bir şeyi daha vurgulamak gerekir. Bu doğal yaşamın korunması için balıklar bırakılıyor. Tabii belli av yasak dönemleri var. Vatandaşlarımızın da bu dönemlere ve bu kısıtlamalara riayet etmeleri doğal yaşamın sürdürülebilirliği ve korunması açısından önem arz ediyor.